Alternatif tıpa yönelme genellikle bir çaresizlikle genellikle oluyor. Birçok insanın bu işteki uğraşını gördüğümüz zaman bu amaçlı bir şey. Çünkü Türkiye'de hani böyle bir sektör var, ben bu sektöre gireyim, bu sektörle ilgili bir araştırma yapayım şeklinde olmuyor. Bunun yönetmenliğinin olmaması, bunun yasal sürecinin daha önceki yıllarda bulunmuyor olması bu alandaki çalışmayı hep engellemiş. Genellikle bu işle uğraşan insanlar bir çaresizlik içerisinde, bir arayış içerisinde olan, modern tıbbın çaresiz kaldığı, zayıf kaldığı, eksik kaldığı alanlarda insanların bir alternatif arayışıyla oluyor.
Siz kendi çocukluğunuzda başınızdan geçen olayı da bizlere paylaşabilir misiniz?
Yani ben çocukluk yaşta juvenil romatoid artrit ile başlayan ortaokul yıllarında bir romatizmal hastalığa yakalandım. Daha sonra bu ankilozana dönüştü. Ellerde ve belde deformiteler oluştu. Yatalak bir vaziyete düştüm. Hep iyileşmek istiyordum, ayağa kalkmak istiyordum. Modern tıp bunun çözümünün olmadığını, ankilozanın çözümünün olmadığını, hatta olamayacağını iddia ederken benim ısrarım ile hep iyileşme arzusu, o inanç, o azim ile yıllarca yaptığım araştırma, çalışmalar sonucunda bu işin tedavisinin mümkün olabildiğini gördüm ve kendim için bir arayış içerisindeyken eski yıllardan kalan hazineleri fark ettim. Şifalı bitkilerin çok büyük bir hazine olduğuna inanıyorum ve eski bahsettiğim bu bin yıllık bir argenin neredeyse %90-95'inin bitkilerden elde edilen moleküllerle tedavi olduğunu fark ettim. Türkiye'nin bitki florasının çok çok zengin olması bu işi bu anlamda elimizi güçlendiren bir şey. Ama bugüne kadarki yasal yönetmenlik çok müsaade bir bitkiyi ilaç olarak ruhsatlandırabilmek veya insanlara sunmak için yasal olarak çok müsait olmadığı için bu anlamda pek bir hizmet olamadı. Ruhsatlandırma olmadığı için bu çalışmaları bilim insanının önüne, eczacıların, doktorların önüne koyulamadı. Çünkü hiçbir firma 10 yıllık, 20 yıllık bir Ar-Ge'yi bu işin sonunda ruhsatlandırılamayacak bir ilaca, bir moleküle, bir bitkisel karışıma bir finans ayırmıyor. Kimse bu anlamda uğraşmıyor. Bu işin önü açılsa firmalar bu konuda bir yatırım yapacaklar, belli bir bütçe ayırabilecekler bu anlamda Ar-Ge'ye ve bu işin önü çok daha uygun açılabilecek.
Hocam peki siz böyle bir ortamda bu tıbbi bitkileri nasıl elde ediyorsunuz? Onları nasıl ilaç haline getiriyorsunuz?
Yani bir kısım tabii her bitkinin tarımı yapılmıyor. Ekolojik olarak bunları dağdan toplatıyor. İşte yüksek rakımlı alanlardan, egzoz dumanından, fabrika dumanından uzak alanlarda ki Türkiye buna çok çok müsait. Yüksek rakımlı alanlarda, yaylalardan bu bitkiler toplatılıyor ve bunlar belli bir dezenfektan ve temizlenme yöntemi ile Bazı üretimle ilgili olan proseslere sokuluyor. Ekstraksiyon yöntemiyle bunların bazılarının uçucu yağları, bazılarının sabit yağları ve bir kısmının da ekstratları, moleküllerin ayrıştırılmasıyla elde edilen bu karışımlar insanlara gıda destek ürünü olarak, yani koruyucu hekimlik adına tavsiye edilebilen ürünler olarak üretilmekte ve biz bu doğrultuda bunları üretmekteyiz.
Peki siz modern tedavi yöntemlerine nasıl yaklaşıyorsunuz? Onlarla bir işbirliği içerisinde misiniz?
Kesinlikle modern tıp yöntem, zaten modern tıbbı reddetmek akıl işi değil. Yani bugün benim iddia ettiğim şey 1000 yıllık bir argenin reddedilmesi ne kadar büyük bir hata ise modern tıpın 200 yıllık ciddi bir argesi var. Bu argeyi reddetmek, bu çalışmaları reddetmek akıl işi değil. Biz bütün hastalarımıza eğer bir gıda destek ürünü dahi tavsiye edecek olursak hemogramını, biyokimyasını, tomografisini, MR'ını getiriyor ve bu hasta bu hastalıklara göre neler tüketmesi gerekiyor, hangi gıdaları, hangi tıbbi bitkileri kullanması doğru olur, nelerden kaçınması gerekiyor şeklinde bir beslenme usul ve esaslarını insana özel, kişiye özel geçirmiş olduğu hastalıklar ve geçirmesi muhtemel olan hastalıklara göre planlanarak insanlara bir hizmet sunuluyor. Ve zaten bu işin bu kadar kabul görmesinin sebebi bu.